Merhaba, yine ben. Anlatmış mıydım? Hiçbir kulübe üye olmadım. Alınan hiçbir kararda oy kullanmadım. Üzerime giydiğim kıyafetleri bile eskiden hep annem alırdı, şimdi ise kız arkadaşım. Hayaller kurdum, yazdım onları, şişeleyip saldım sahilden. Neredeyse 30 yaşındayım ve hayatımda ilk defa kendimle gurur duyuyorum. Bir hayalimi gerçekleştirmiş olmanın gururu bu. Kendimle barıştım. Sırada diğer hayallerim var. Müdür, müdür, müdür. Çevir, çevir, monitörü çevir. Hah, şöyle yüzünü görelim be müdür.
Tekin hayırdır, bu ne hal? Kavga falan mı ettin? Üstün başın darmadağın.
Bugün böyle be müdür. Buyurun.
Nedir bu?
Tanımama bildirgesi. Sabah 9, akşam 5 dünyanızı artık tanımıyorum. İlkokul çocukları gibi içine doluştuğumuz servisi, kıyafet yönetmeliğini, tabildot yemekleri, ID kartlarını, bordroları, daha maaş yatmadan kesilen vergileri. Zaten yeteneğimin altında bir işte çalıştığım yetmiyormuş gibi kim bilir kimin tanıdığı olduğu için emir aldığım üstümdeki govelleri. Hiçbirinizi tanımadığıma, bilmediğime ve sevmediğime dair ve hiçbirinizin artık benim sikimde bile olmadığınıza dair basit bir kağıt parçası. Buyurun. Bazıları buna istifa mektubu da diyor. Takip edebildiniz mi? Çok mu hızlı oldu?
Yani...
Ben aldım cevabımı. Ladies and gentlemen, please take your seat and fasten your seat belt.
Arayacağım seni, arayacağım seni. Ulan fazla değil, iki kat daha olsaydı var ya.
Allah Allah.
Zehracığım, bir arkadaşın düğünü vardı. Bir ufak uğradım, çeyreğimi taktım. Sonra düğündeki kadınları birazcık kestim. Berbat limonata ve pastamı bir güzel yedim. Dedim iki gerdan kırayım. Lan bir baktım, hop alayda coştum coşturdum ha. Sonra çıkarken tanesi 20 liradan 3 tane dandik fotoğraf aldım ya. Bak.
Bakayım.
No.
Oh, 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 oh. Oh. Beyimizin keyfi yerinde ha koç.
Yalnız ben henüz kimsenin beyi değilim Zehra. Ama yakıştırman yeter. Sağ olasın.
Zehra, biz bir şeyleri mi ıskalıyoruz ya?
Ha. Allah! Bıyık bölgelerinde biriken teri dudaklarıyla yalayarak silen teyzeler mi şoka soktu seni? Yoksa kendini 58 kilo zanneden 58 beden ablaların giydiği elbiseler mi? Ha? Hangisi oğlum? Söyle bana.
Bak Zehra, evlilik, akrabalar, kız tarafı, araba süsleme, böyle yapılı saçlar filan tamam bunlar çok eğlenceli şeyler. Ama ben hüzünlendim biliyor musun? Zehra bak. Sen ve benden biz olmaz tamam mı? Çıkar aklından bunu artık. Unut beni ya.
Ne diyorsun oğlum? Ters psikoloji yapıp günü mü kurtarmaya çalışıyorsun? Bunu mu yapıyorsun?
İkimizin de geleceğini kurtarmaya çalışıyorum ben Zehra. Ben o adam değilim Zehra.
Ne?
Öyle zannediyordum ama değilmişim. Bak kötü yanlarımı düşün unutursun beni. Zaten bir anı bir anını tutmayan dengesiz herifin tekiyim ben. Boş ver.
Tekin? Tekin ne yapıyorsun burada?
Gaza geldim ben. Gereksiz gaza geldim. İki tane dandik afiş gaza getirdi beni. Evet. Gaza gelme hemen diyecek bir tane arkadaşım yoktu ki engellesin. Yaktım, yıktım, attım, gitti bütün köprüleri Zehra. Koşarak geldim. Bu son basamakta kafama denk etti. Dunk, dank. Çöktüm kaldım buraya.
Ne diyorsun oğlum? Vedat'ı mı dövdün sen yine?
Yok canım, ne döveceğim Vedat'ı. İstifa ettim. Hadi. Evet ettim. Müdüre hakaret ettim. Yapma. Yaptım. Şefin kulağına eğilip, ne haber Lale dedim. Ne lalesi? Göt. Şefim, kocaman götüm var. <laughs> O veznedeki o şekilli kıza sen bu kafayla gidersin evde kalacaksın kızım dedi. Ben şive yapmayı beceremem ki niye böyle konuştum kızla?
Lan oğlum sen niye el alemin karısına kızına laf atıyorsun lan?
Ya siktir et o kızı da gözden kaçmasın. İstifa ettim. Ben götü boklu Tekin istifa ettim. Müdüre sataşarak hem de.
Buraya niye geldin? Bana da mı atarak kalkacaksın?
Ben sana çok afilli laflar hazırlamıştım. Hem de ne laflar. Duysan dibin düşer. Evlenme teklif edecektim sana.
Ne diyorsun lan, ne evlenmesi?
Yok yok, ne evlenmesi? Biraz önce gaza geldim dedim ya, şimdi normalim Zehra. Bu son basamak, bu tozlu basamakta 45 dakika beklemek beni kendime getirdi Zehra. Bizden olmaz be güzelim. Sen ve benden biz olmaz.
Ne diyorsun oğlum ya? İkiniz de sözleştiniz mi? Ne yaptınız bugün?
Bizim ilişkimiz bitkisel hayatta. Sen kıyamıyorsun, bari ben çekeyim fişini. İkimizin de geleceğini kurtarmam lazım Zehra. Ben o adam değilim. Benim zannettim değilmişim.
Kötü yanlarımı düşün. Her anı aynı sıkıcı herifin tekiyim ben. Geç gelir.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar